Portre bu hafta bin dokuz yüz doksan iki yılında İstanbul'da dünyaya gelen, figüratif eserler üreten sanatçı Sefa Çatuk'un atölyesine konuk oluyor. Programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, bin dokuz yüz doksan iki yılında İstanbul'da dünyaya geliyorsunuz.
Evet.
Nasıl bir çocukluk geçirdiniz?
Nasıl bir çocukluk geçirdim? Ee, doksan iki yılında Tophane'de doğdum. Cihangir Firuze İlköğretim Okulu'nda okudum. Ee, daha çok sokakta büyüdüm. Yani sokakta birazcık daha çok vakit geçirdim.
Hı hı.
Ve bu Tophane'nin Beyoğlu'nun atmosferini e, birazcık daha tattım. Öyle bir çocukluk geçirdim yani.
E zaten atölyeniz de şu an Beyoğlu'nda.
Evet, atölyemde Beyoğlu'nda.
Çocukluktan gelen bir süreç aslında Beyoğlu'nu tercih etmeniz.
Evet, evet, evet.
E, resme dönmek istiyorum. Resim tutkunuz nasıl başladı? Kaç yaşında başladı?
Resim tutkum aslında ilkokula gitmiyorken birazcık daha başladı. Çünkü şey, e, ifade yöntemini çok seviyordum resmin.
Hı hı.
Daha kendimi özgür ve e, geniş bir alanda hissediyordum resimle. Çünkü çok fazla konuşup anlatabilen bir insan değildim.
Hı.
E, daha samimi ve daha e, içten geliyordu aslında resim yaparak kendimi ifade etmem ya da o enerjiyi resmim yani resimle almam vesaire.
Hı hı.
Çok daha güzel ve keyifli geliyordu aslında.
Hı hı. E, aileniz bir tepki gösterdi mi ressam olmak istediğinizde?
Yok, hayır, tepki göstermediler. Gayet e, normal aslında, sıradan.
Hı hı.
Çünkü bilmedikleri için e, resim, yani güzel sanatları bilmedikleri için, bir de ressam kimliğinin nasıl ilerlediklerini çok fazla bilmedikleri için aslında tepkisiz kaldılar.
Hı hı.
Yani ne iyi ne kötü bir şey söylediler.
Hı hı.
O yüzden gayet her şey benim kontrolümde ilerledi aslında.
Hı hı. Yani engel de olmadılar aslında.
Evet evet, engel de olmadılar yani.
Hı hı. Ve üniversitede resim bölümüne giriyorsunuz. E, nasıldı öğrencilik yıllarınız, hocalarınız nasıldı?
Evet, üniversite resim bölümü. Hocalarımız gerçekten çok iyiydi. Çok şanslıydım. Yani beni e, atölye hocam gerçekten e, çok iyi bir sanatçıdır kendisi. E, ondan ders almam, eğitim almam beni ge- gerçekten çok etkiledi. Ve ben de zaten e, üniversitede beş yıl e, geçirdim süreç olarak akademide.
Hı hı.
O yüzden e, çok verimli geçti yani habire bir iş üretimi ve şey e, Zamandan, mekandan tasarruf ederek bayağı bir işler ürettik yani öyle bir.
Hı hı. Hı hı. Etkilendiğin ressamlar kimlerdi ve halen vardır muhakkak dünyadan da.
Et, etkilendiğim ressamlar Alman ekspresiflerden Otto Dix, George Grosz var.
Hı hı.
Ee, Türk resminde Yüksel Arslan, e, Orta Doğu'dan bakarsak Mehmet Siyahkalem vardı.
Hı hı.
Ee, tamamen bunlar.
Hı hı. Modern sanattan yok mu?
Modern sanattan e, birazcık daha David Hockney diyebilirim aslında.
Hı hı. Hı.
David Hockney'i çok severim. Ee, çok takip ederim.
E, ilk serginizi iki bin on dokuz yılında açıyorsunuz.
Evet.
İsmi İtiraflar. E, nasıldı ilk kişisel serginiz?
Evet. İlk kişisel sergim gayet güzeldi. Benim için iyi bir deneyimdi yani. E, çünkü üniversiteden yeni mezun olmuşum ve bir sergi yaptım direkt.
Hı hı.
E, keyifli ve güzeldi. İtiraflar olmasının sebebi o, o zaman ürettiğim resimlerin yani e, ilk önce itiraf etmek sonra itiraz etmek mantığıyla birazcık daha üretmiştim.
Hı hı.
Bu e, kamusal alanla ilgiliydi, ilgiliydi birazcık daha. O yüzden e, değişik bir tecrübe oldu benim için. Güzel bir sergiydi. İyi olumlu dönüşler aldım. E, her açıdan çok iyi olumlu dönüşler aldım. O yüzden keyifliydi yani.
Hı hı. E, kişisel sergi açarken üzerinde durduğunuz önemli şeyler var mı?
Mekan iyi bir mekan olsun. Yani resimleri taşıyacak bir mekan olsun. O kadar. Yani ona bakıyordum.
Hı hı.
Ve tabii galerinin birazcık daha şeyine, P R'ına.
Hı hı. E, doğru e, aslında. Peki e, şimdi figüratif resim çalışıyorsunuz E, ve ipekyeğinsu e, resimleriniz hakkında.
Hı hı. Evet, ipekyeğinsu.
Çatuk'un sanatının çıkış noktası zorunlulukların boyunduruğundaki birey ve onun çevresinde gelişen toplumsal ritüellerin ürettiği anlamlardır. Bu zorunluluklar kaynağını bireyin kendini içinde bulduğu toplumun ahlaki kodlarından alır diye bir yorum yazmış.
Evet. Evet.
E, neden figür?
Ben size şöyle açıklayayım. İlk önce ben bu resimlere başlarken organsız bedenler olarak başladım.
Hı hı. Hı.
Yani e, birazcık daha organlarımızın yani olmayan kısımlarını atıyorum işte kafadan ayak çıkması gibi bir savaş enkazı gibi aslında.
Hı hı.
Bunları ben natürmorda yemek masasına çevirdim.
Hı hı.
Yani e, ye- yemek masası serileri yaptım. Aslında hiç figür yoktu sonrasında. Bu yemek serileriyle birlikte e, geliştirdiğim bir figür e, soyutlamasını birleştirmeye başladım. Yani aslında anlatımı birazcık daha güçlendirmeye çalıştım.
Hı hı.
Hikayesel anlatım yapıyorum. Yani güncel politik olayları daha ironik bir biçimde ifade etmeye çalışıyorum.
Hı hı.
E, bu yüzden işte hem natürmort'tan hem figüratiften, e, zaten natürmort da bir figürdür.
Hı hı.
O şeyle e, ilerliyorum aslında.
Yemekler var yani tabak içinde. Bu yemekleri nasıl belirliyorsunuz?
Yani sizi içine çekebilecek kadar aslında şehvetli bir sofra ama başından kalkamayacak kadar da tehlikeli bir unsur bırakıyordum sofraya.
Hı.
Hı hı.
Yani e, birazcık daha e, ironik bir anlatım tercih ediyordum. Sonralarında Yedi Uyurlar serisi yaptım. Yedi Uyurlar serisinde yedi portre ve yedi yemekten oluşuyordu. O yedi yemeği de yedi kıtaya bölüp o kıtaların geleneksel yemeklerini alıp resmedip e, yemekte bir sofrada birleştirdim yani.
Hmm. Daha tarihsel bir şey aslında.
Evet, daha tarihsel.
Bir ırkın, bir ülkenin e, kültürel e, şeylerini yansıtıyorsunuz.
Evet. Evet, evet. Yedi Uyurlar serisinde de işte bu e, Yedi Uyurlar hikayesindeki bu işte zaman geçiyor, mekan geçiyor ve sonradan uyanıyorlar vesaire. Bunu ben günümüze getirdim birazcık daha.
Hı hı.
Öyle bir eleştirel yaklaşımla global bir e, ifade yöntemini tercih ettim.
Hı hı. Ve David Hockney demiştik. E, David Hockney'nin şimdi sanatı gözümün önüne gelince mesela sizin figürler, figürlerde de tuşlar e, var.
Evet. Evet, evet.
Tek tek tuşluyorsunuz onları aslında.
Evet. Evet.
E, acaba diyorum hani e, resim bölümü mezunu olmanın verdiği bir zorunluluk mu? Hani çünkü figüratif temelli çoğunlukla resim bölümü, yani tatbiki ve akademi hariç tabii.
Hı hı. Evet.
E, ondan kaynaklı mı?
Yok, ondan kaynaklı değil. Şimdi akademide gerçekten size öğrettikleri belirli bir şey vardır. Yani nasıl diyeyim?
Hı hı.
Ee, size ilk önce reprodüksiyonla başlıyoruz zaten.
Hı hı.
Yani reprodüksiyon mantığı var. Bunu yapacaksın. Bunda buna, buna bağlı kalacaksın. Şimdi o e, genç sanatçı adayları olarak da biz ona bağlı kalarak aslında e, kendimizi birazcık daha orada bırakıyoruz.
Hı hı.
Bunu kendimizden e, şey yapmak, yani bundan ayrılmak, soyutlanmak birazcık tabii zaman alıyor. Bunu her türlü yorumlayabilirsin. Yani istersen e, boya bile kullanmayabilirsin bir figür yaparken ya da figürün dış hatlarını çizmeyebilirsin. Hiç önemli değil.
Hı hı.
Senin yor- yor- yorumlamana bağlı yani.
Hı hı. Yani so- sanat yorumu açık olunca aslında daha anlamlı oluyor gibi bir şeye çıkıyoruz, değil mi?
E tabii ki de tabii ki de. Aynen aynen. O tuşlar daha çok işte akademinin getirdiği bir şey e, alışkanlık.
Ee, hı hı. Sanat elemanları gibi.
Evet.
Ee, bir resme başlamadan önce e, nasıl bir hazırlık yapıyorsunuz? Mesela e, tuvale desen çiziyor musunuz kurşun kalemle ve öyle mi boyuyorsunuz? Yoksa bir kağıtta hazırlayıp e, mi tuvale geçiriyorsunuz?
Kağıtta desenler hazırlıyorum işte.
Hı hı.
Tasarımını yapıyorum kağıtta. E, birkaç tane versiyonunu yapıyorum. on taneye yakın bir taslak hazırlıyorum. Ondan sonra tuvale direkt fırçayla geçiyorum.
Hı hı. Ve yağlı boya çoğunlukla kullanıyorsunuz.
Çizip ha, şöyle geçmiyorum. Evet. Direkt fırçayla geçiyorum.
Hiç e, yurt dışında yaşayıp orada sanat yapmayı düşündünüz mü? Ve farklı olur muydu orada da olsaydınız ve bu şekilde sanatınızı orada devam etseydiniz?
Çok düşündüm gerçekten. Eee, hatta Londra'ya gitme imkanım eee, vardı ki halen var.
Hı hı.
Gidebilirsem umarım daha güzel olacak yani. Ama İngiltere'de daha rahat edebilirim gibi düşünüyorum.
Hı hı.
Belki de taş yerinde ağırdır deriz. Belki de öyledir. Bi- Bilemeyiz.
Hı hı.
Sadece e, deneyimlemek gerekiyor yani.
Hı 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 hı. E, İleride e, soyut resme yönelmeyi düşünür müsün? Figürü tamamen atıp. Ya da hiç hayal ettin mi?
Yok, hayır. Yani e, soyut resme geçebileceğimi zannetmiyorum. Çünkü benim anlatım biçimim bu yönde.
Hı hı.
E, zaten hep sert bir anlatımı e, birazcık daha ön plana tuttum. Soyut benim e, anlatımımı tatmin edeceğini ben düşünmüyorum. Ki zaten belirli bir e, anlayış, belirli bir üslup sonrasında çok farklı bir alana geçmek tabii olabilir.
Hı hı.
Sanat e, yani.
Hı hı.
E, ama şu anlık hayır diyebilirim buna.
Ya da dijital de olabilir. Mesela düşünür müsünüz?
Dijital de olabilir. Tabii tabii düşünürüm.
Hı hı.
Dijital, dijital de olabilir.
Çünkü çok e, işler var dijital şu son on yılda teknolojinin gelişmesiyle.
E, tabii tabii. Bunlar tamamen bir seri zaten. Gün geçtikçe evrilen e, bir iş yapıyoruz yani sonuçta. E, Resim yapıyoruz.
Hı hı.
E, gün geçtikçe evriliyor. Yani bunun nereye gideceğini şu an kestiremiyorum. Ama tabii ki de aklımda bir sürü e, plan var, proje var. E, onları uyguladığım zaman daha çok ortaya çıkacak.
Ki onlar da muhtemelen Covid dolayısıyla mı e, hayata geçmedi?
Covid dolayısıyla evet hayata geçmedi. Yurt dışında projelerim vardı.
Hı hı.
Türkiye'de var. Ee, birazcık tabii ertelendi onlar. Ama bu benim için birazcık daha iyi oldu. Çünkü ben e, daha fazla zaman kazandım aslında projeleri ilerletmek için. Ki bu sırada da zaten işte siparişler vesaire, karma sergiler derken öyle zaten birazcık daha zaman eridi yani.
Hı hı. Sipariş resim demişken, e, sipariş resim aldığınızda e, ne gibi kriterler sizin için önemli? Müdahale ettirir misiniz ya da renk şu renk olsun?
Yani konu olarak yok. E, mü- müdahale ettirmem.
Hı hı.
Yani e, özen gösteririm tabii buna. E, çünkü bana mesela sadece işte atıyorum ölçü ebatı verilir.
Hı hı.
Bütün sanatçılarda böyledir zaten. Der ki işte benim ölçüm, alabileceğim ölçü budur vesaire.
Hı hı.
Öyle ilerler aslında. Diğer türlü tamamen benim kendi işte e, tasarımıma, resme dayalı bir kompozisyon ortaya çıkıyor.
Hı hı. Hı hı. Fiyatlarını nasıl belirliyorsunuz?
Fiyatları e, şöyle tamamen işte e, C V'ye göre birazcık daha.
Hı.
Bulunduğun işte koleksiyonerlere göre, e, işte galeriye göre.
Hep şöyle bir e, düşünce var. Her ressamın bir başyapıtı var gibi gösteriliyor ya da başyapıtları var gibi gösteriliyor. Başyapıta inanır mısınız ve bir ressamın baş yani her resmi ayrı bir dünya zaten illa bir başyapıt olmalı mı? Ne ifade ediyor başyapıt sizin için?
E, yani başyapıt sanatçının en çok değer verdiği resimdir diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı
Yani e, kend, ben atıyorum işte bu resimde kendimi çok iyi ifade edebildim ve gerçekten tekniksel olarak da çok hoşuma giden bir resim. O yüzden ben buna başyapıt diyorum. Bu şekilde olduğunu ben düşünüyorum.
hı. Hı.
Yani e, olabilir. Çünkü güzel bir yaklaşım, güzel bir e, ifade yöntemi o da.
Peki aynı resmi e, tekrar e, Aynı ölçüde yapabilir misiniz?
Yok, hayır. Fabrikasyon bir ürüne, ürüne dönüştürmek sağlıklı değil zaten.
Hı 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 hı. Peki farklı disiplinlerden beslenir misiniz? E, Edebiyat olabilir, sinema olabilir, müzik olabilir.
Farklı disiplinlerden e, beslenme, ben birazcık beslenmem birazcık daha ruhani olduğu için tamamen e, yalnız e, yani kendi kendime düşündüğüm zaman, yalnız kaldığım zaman daha fazla besleniyorum.
Hı
Tabii edebiyat, işte film, müzik e, tabii ki de etkiliyor.
hı hı.
Bazen dinlediğiniz bir şarkı bile, bir müzik bile sizi alıp e, başka bir yere götürüp size orada bir kompozisyon kurabiliyor.
Hayal ederek.
Evet.
Peki e, Türkiye'de yeterince e, sanat eleştirmeni var mı ve yeterince kritik yapılıyor mu? Ne, nasıl gözlemliyorsunuz? Çünkü doksan iki doğumlusunuz, artık yirmi dokuz yaşındasınız. Yani bayağıdır aslında bu işin içinde diyebiliriz.
E, Yani gerçekten şey e, bu başlı başına başka bir konu aslında ama e, şey yani nasıl söyleyeyim?
Hı hı.
Türkiye'de eleştirmen tabii ki de var.
Hı hı.
İyi eleştirmenler de var. Tabii kötü eleştirmenler de var. Bir ateş çemberinin e, içerisinde olanlar var, bir de dışarısında olanlar var diyeyim ben.
Hı hı.
E, yani e, birazcık daha politik olduğunu düşünüyorum ben. Yani piyasanın, eleştirmenlerin.
Evet ama daha herhalde yolumuz da var galiba.
Daha yolumuz da var tabii ki de.
<laughs>
Gerçekten hakkaniyetiyle eleştirmek, e, sanatsal, yani sanatın biriciğiyle o eleştirmek daha önemlidir diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Tabii ben de mesela yani sanat eleştirmenin aslında teknik de bilmesi gerekiyor.
E tabii ki de.
Ee, sanat tarihini iyi bilmesi gerekiyor ve bir de yorumlayabilme özelliği olması gerekiyor ki bu da yazarak e, mümkün hale geliyor.
E tabii ki de. E tabii ki de, tabii ki de. E yani muhakkak.
E, bir başka ressamın resmine bakınca e, sizi e, ne cezbetmeli?
E, ne cezbetmeli? Yani açıkçası ben e, ressamın e, şu ana kadar ilerlediği sürecine bakıyorum.
Hı.
E, kendi içerisinde değerlendirip o resme bakıyorum. Farklı bir resimden yola çıkıp da o resme değil de kendi içerisindeki gelişim sürecine ve onu nasıl ifade et- e, anlatmak istediğini nasıl ifade ettiğine bakıyorum birazcık daha.
Hı hı.
Yani bu renk olarak olabilir, işte e, örnek veriyorum, perspektif olabilir, teknik, diğer teknik bilgiler olabilir. Ya da bunu bize nasıl sunduğu, görsel estetik olarak bize nasıl sunduğuna bakabilirim.
Hı hı.
Ee, hiç önemli değil aslında. Sadece ona göre bakıyorum, sanatçıya göre.
Peki, peki estetik değerler mi önce gelir yoksa anlam ve kavram mı bir sanat eserinde?
İkisi de çok önemli.
Hı hı.
Yani şey, e, biri birinden çok daha fazla önde olduğunu düşünmüyorum. Kavram, e, anlatmak istediğimiz gerçekten çok önemlidir. Çünkü bazen mesela e, görüyoruz böyle insanlar işi yapıp sonrasında anlam yüklüyor.
Hı hı.
Bu çok şey gibi duruyor. Yani e, bol bir kıyafet gibi duruyor.
Hı hı.
Çok e, abes duruyor aslında. O yüzden anlam e, gerçekten çok önemli. Bu anlamı nasıl bize estetik olarak e, sunduğu çok önemli sanatçının.
Hı hı. Özdemir Altan da mesela ressam Özdemir Altan şey der, sanata anlam e, yüklenemez diye bir e, çıkışı vardır.
Hı hı. Bence yüklenmeli. Yani yüklenebilir bence. Tabii Özdemir Altan'ı çok severim. Çok da saygı duyarım. Resimlerini de çok çok beğenirim. Ama bana göre mesela sanata anlam yüklenmeli ki anlatıcı ve e, nitelikli hale geliyor.
Hı hı. Nitelikli hale mi getirir? Hı hı.
Bir yani edebiyat gibi düşün. Yani e, görsel bir edebiyat aslında resim.
Hı hı.
Bir şeyleri ifade etmek e, gerektiğini düşünüyorum ben.
Hı hı. Hı hı.
Sanatın dili de- dediğimiz şey burada devreye giriyor. Ama anlam yüklenmemesi de ayrı bir anlam aslında.
E, Türkiye'deki sanat dünyasını nasıl görüyorsunuz? Ressamların kendi içerisinde diyalogları olsun e, ya da toplumun e, sanata e, desteği olsun. Ne durumda?
Türkiye'nin e, sanat çevresi gerçekten zaten çok küçük bir çevre olduğu için e, şimdi zaten hepimiz insanız ve e, insan duygular taşıdığımız için iyisi de var, kötü de var diyebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Ve Türkiye'nin sanatı zaten şu anda daha çok genç. Yani e, daha sağlıklı e, ilerleyebiliriz. Ben bundan umutluyum gerçi. Şu anda e, benim kuşağım e, gerçekten çok güzel isimler de var, çok güzel işler var. Tabii bunun yanı sıra e, kötü işler de var.
Hı hı.
Bakalım acaba nasıl olacak? Ben de çok merak ediyorum çünkü. Yani bunun akıbetini göremiyorum ama dediğim gibi umutluyum ve güzel bir süreç bizi bekliyor diye düşünüyorum.
Ve aynı zamanda fuarlar, galeriler de çoğaldı aslında son on on beş yılda.
Evet, evet,
Bu da çok etki eden bir şey.
evet, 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 evet.
Ressam adaylarına fırsatlar aslında doğuyor. Yani kırk yıl önce doğru dürüst galeri yokken akademiden mezun olanlar aslında sergi açmak için yer bulamıyordu.
Evet. Ama şimdi de sanatçılar çoğaldı.
Hı, evet.
<laughs> Yani iki, yani üç kişiden biri sanatçı zaten.
Yakında izleyici kalmayacak diyorum ben. Ha. Evet.
Yani yolda yürüdüğümüz zaman.
Bu iyi bir şey mi, kötü bir şey mi?
Ya bu tabii kötü bir şey.
Çoğalması. Hı hı.
Yani çünkü e, gerçekten e, şimdi sanat nedir? O çok ayrı bir konu. Sanatçı kimdir? Bu da çok ayrı bir konu.
Hı hı.
Tartışılması gereken bir konu.
Nasıl tanımlarsınız mesela sanat nedir desem?
Sanat nedir deseniz ben tanımlayamam bunu.
Hı hı.
Bunu hissedersiniz sadece.
Hı hı.
Hissedebilirsiniz ya da yani nasıl söyleyeyim? Tabii ki de bir tanımını yapabilirim ama şu anlık herhalde o cümleleri seçemem.
Hı hı.
Ee, ama dediğim gibi çok daha az olması, daha e, değerli ve nitelikli işler çıkacağını ben düşünüyorum.
E, ressamların çoğu aslında sanat nedir deyince bunu açıklayamıyor ya da açıklamak İstemiyor, karışmak istemiyor.
Aynen.
Aslında ben en kısa yoldan şöyle diyorum. Anlamın cisimleş, cisimleşmesi diyorum. E, Daha net ve dolaysız bir yol tercih ediyorum. Yani sanat nedir diye açık, açıklamaya kalktığımda.
Yani bu da çok genel bir yaklaşım.
Evet, yani diyoruz ve bunu bitiriyoruz böyle diyerek aslında, değil mi?
Evet. Aynen aynen. Genel bir yaklaşım, evet.
Evet. E,
Yani söyle olabilir. Zaten bir nevi öyle zaten.
hı hı. Peki e, bir resim biter mi diye sorayım. Ya da siz imza önüne atmıyorsunuz.
Önüne atmıyorum. Ben arkasına atıyorum.
Hı hı.
Ee, çünkü imza bazen e, bozuyor.
Hı hı.
Bazen de gerçekten e, bazen de gerçekten iyi duruyor vesaire.
Eleman olarak resme giriyor.
Ben o yüzden arkaya atıyorum.
Ve bitir imza attıktan sonra resim bitiyor mu yoksa bir resim bitmez mi?
E, tabii şöyle, yani bir resmi bir ay görmezseniz tekrardan ona baksanız e, dün ve bugün aynı olmadığınız gibi resim de değişecek.
Hı hı. Hı hı.
Yani tabii ki de eklemeniz ya da çıkartmanız gerektiğiniz şeyler olacak. O resim her zaman ilerliyor. Siz gibi yani aynı.
Hı hı. Yani mesela bir koleksiyona girdiğinde onu iki sene sonra gördüğünüzde ya şuraya şunu da ekleyeyim der misiniz?
Zaman gibi. Yok demem. O zaman öyle daha güzel.
Ya da düzeltir misiniz?
Yok yok. O tarih niteliğindedir her zaman.
Ha, o dönem öyleydi.
Evet, o dönem öyleydi. Tarih niteliğinde birazcık daha.
Hı hı. Hı hı. E, bugüne kadar kaç resim yapmışsınızdır tahminen?
Daha güzel. Daha keyifli. Bugüne kadar e, kaç resim yapmışımdır? Tahminen e, bir beş yüzü bulur herhalde diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yağlı boya olarak tabii, tasarım olarak, evet tuval olarak.
Tuval üzerine çoğunlukla.
Tuval olarak bu sayıyı verebilirim. Eskiz olarak da tabii daha fazla.
Hı hı. Peki bir e, sanatçıyı başarılı kılan unsurlar nelerdir?
Tasarım olarak. Ben çalışmanın olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yani e, tamamen mesai harcamak ve on bin saat kuralı vardır.
Hı hı.
on bin saat kuralını uyguladığınız zaman ne yaparsanız yapın onda başarılı olabileceğinize inanıyorum.
Hı hı.
Yani on bin saat o yaptığınız işle zaman geçirmek birazcık daha.
Peki sona geliyoruz artık. E, ressam olmak isteyenler neler yapsınlar, neler önerirsiniz?
Yani okusunlar, izlesinler, gezip görsellerini çoğaltsınlar. Ee, ve bunları nasıl aktarabileceğini e, teknik olarak da, düşünsel olarak da birazcık daha e, genişletsinler yani. Şey yapsınlar, düşünsünler nasıl aktarabileceklerini.
Hı hı.
Çünkü resim ya da sanat dediğimiz şey tamamen aktarım yoludur.
Hı hı.
Ee, o yüzden çalışmak, okumak, gezmek, görmek tamamen bunları barındırıyor.
Hı hı. Yani aslında e, algımızı, hayal dünyamızı genişletmek bunları yaparak.
Evet, evet ve gerçekten bolca çalışmak gerekiyor.
Peki resim öğretilir mi?
Resim öğretilir tabii ama sanat tabii öğretilmez. O insanın kendisinde e, gelişen bir şeydir.
Hı hı.
Resim tabii her yerde resim kursları olduğu gibi resim gerçekten öğretilebilen bir şeydir. Resim yapmak ama sanat yapmak dediğim gibi birazcık da o kişide biten, kişinin kendi e, şeyiyle, e, bilgisiyle, kendi aktarımıyla gelişen bir şeydir yani sanat.
Hı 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 hı.
Nasıl ifade edebildiğiyle önemli.
Hı hı. Evet, kendi içerisinde aslında değişim ve dönüşüm gerektiriyor.
E tabii tabii.
Yeni projeleriniz neler? E, Neler planlıyorsunuz? Neler yapmak istiyorsunuz?
Yeni projelerim e, den şu an tam olarak bahsetmiyorum çünkü çok güzel, e, bana göre tabii çok güzel projelerim var. Bunları e, sunduğum zaman çok daha iyi olacak diyeyim. Şu anda her an ağzımdan bir şey kaçırabilirim çünkü <laughs> diyormuşum.
Hı hı. Hı hı. Yani netleşince aslında paylaşmak istiyorsunuz, değil mi?
Evet evet net netleşince paylaşmak istiyorum. Çünkü güzel projeler gerçekten.
Hı hı. Hı hı.
Farklı, farklı ve güzel projeler.
Ee, şey resim üzerinden mi yoksa başka bir disiplin mi?
Resimde, enstalasyonda farklı disiplinler de var.
Hı hı hı.
Tabii.
Enstalasyon güzel.
Enstalasyon da var.
Hı hı.
O yüzden e, daha keyifli, yani birazcık daha ortaya çıktığı zaman bunu paylaşsam daha keyifli olacağını düşünüyorum.
Merakla bekliyoruz o zaman.
Çok teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ediyoruz konuk ettiğiniz için.
Çok teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Portre bu hafta e, figüratif eserler üreten sanatçı Sefa Çatuk'un atölyesine konuk oldu. Haftaya farklı bir konukla görüşmek üzere, hoşça kalın.